Geldi mi? Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi boncuklu silahla buradaki hedefe vuruyoruz. Buradaki bu insanı vuracağız. Seni vuracağım oğlum birazdan. Üzülme, bak bana mavi mavi bakıyorsun. Bakma bana. Vuracağım seni. Buraya ellerim gözüküyor. Neyse ben geçelim. Anne sen benim boyumu tutar mısın? Yüzümü göstermedim. Heh. Ay dur, yüzümü gösterme, yüzümü gösterme. Birazcık buraya gel.
Tamam oğlum, tamam.
Heh. Şu an büyüyünce yüzümü göstererek video çekeceğim. Şu an küçüğüm de olmaz. Görüyorsunuz silah. Arkadaşlar burada gerçekten test etmek istiyorsanız bakın. Heh, bak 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 bak. Gördünüz. Anne şimdi buraya çevir, buraya çevir. Yukarı baktı birazcık. Ben geç. Ne yapayım ya, yüzüm gözüktürmemeye çalışıyorum. Ne olur ne olmaz. Şeyler var YouTube'da, dolandırıcılar değil mi? O yüzden şu zaman şu an silahımı göster. Arkadaşlar gördünüz. Gördünüz, bunu yaparsınız. Vuruyorum şimdi. Vuruyorum. Bakın arkadaşlar vuruyorum. Bakın nişan alın siz. Vurayım mı? Vuruyorum hadi anne. Duran birazcık buraya getir lan, görmüyorlar. <laughs> Görmezlerse ne yapacaklar ulan? Değdi mi? Bence değdi yani, mermiler o kadar da ağır değil anne. Yoksa ben bunu çok ağır taşırım. Şimdi bu kurtartınım. Vuramadım. Arkadaşlar 1'de 0. <laughs> Orada 2'de 0. 2'de 1. 3'te 1. Gelmedi. Arkadaşlar mermi bitmiş. Siz buraya kapatalım, şöyle geçelim.